Ben doğuştan spina bifida hastasıyım. Hamilelikte folik asit eksikliğinden kaynaklı omurilik ve omurilikteki sinirler dışarıda doğuyor. O zaman işte hiçbir hastane kabul etmemiş. Biz alamayız gibisinden. Hastaneler gezmişler. Sonra bir hastane kabul etmiş ve bana açık açık annemlere bu çocuk ölür demişler. Ve hatta bir doktor da ötenazi teklif etmiş. Annem çok güçlü bir kadındır. Hiçbir zaman pes etmemiş. Doktor doktor geziliyor ve ben 12 günlükken o sırtımda yara varmış işte omuriliğimde. O patlıyor. Beni hemen ameliyata alıyorlar ve ameliyata girerken de doktor anneme şey diyor. Ya demiş omurilik sıvısı beyne atar, zeka geriliği olur. Ya da demiş sinir damarlarını kapatırken zedeleyebiliriz. Bazı uzuvlarını hissetmeyebilir. Ben şu an ayaklarımı hissetmiyorum. O yüzden cihaz kullanıyorum. Yeni doğmuş, adım atmayı bilmeyen bir bebek gibi düşünün. Cihazlarımı çıkardığımda hani o şekilde yürüyorum. Annem bir gün namaz kılarken beni etrafa bırakmış. Zaten yürüyemediğim için kenara koymuş. Ve annem namazdayken ben ayaklarımı